Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçak pilotu olduk. Kaptanlık koltuğuna oturduk. Bakalım ilk uçağımızı nasıl uçuracağız? Göklerde yer nasıl gözüküyor? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu anda uçağımız otomatik pilottaydı arkadaşlar. Manuel aldım. Şu anda ben kullanıyorum. Şu anda hızımız 270'ten yavaş yavaş düşürmemiz lazım. Yoksa pisti kaçırırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kontrollerimizi yapıyoruz. Hızımız şu anda 200. İlk uçağımız arkadaşlar, tam sürüşünü bilemeyeceğim ama deneye deneye öğreneceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, şu anda 210, 220, yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Hızımızı düşürmemiz lazım. Pisti kaçırmamamız lazım arkadaşlar. Hızımız 155. Alarm çalıyor arkadaşlar. Allah Allah. Benzinimiz mi bitti? Ne oldu? Aman Allah'ım. Düşüyoruz arkadaşlar. Düşüyoruz, imdat. Yok mu yardım eden? İmdat. Aman Allah'ım. Of. Çakıldık arkadaşlar. Uçağımız paramparça oldu. Demek ki hızımızı o kadar düşürmememiz lazım arkadaşlar. <laughs> Tekrar yeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Hız vereceğiz ama birden düşürmeyeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Araba kullanır gibi yavaş yavaş ayağımızı gazdan keseceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda uçağın içini göstereceğim size. Burası içi. Dışarıdan görünüşü. Pervaneler de çalışıyor. Kuyruk da yerinde. Tamam. Gazla.
2500.
Evet arkadaşlar. Tekerlekleri açtık uçağın. Yavaş yavaş piste doğru gidiyoruz. Pisti gördük. Yavaş yavaş piste doğru gidiyoruz. Hızımızı kesmemiz lazım arkadaşlar. 170 hala çok hızlıyız. Yavaş yavaş kesiyoruz gazı. 150. Hızlı gitmememiz lazım yoksa pisti kaçırırız. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş indiriyorum uçağı ve indirdik arkadaşlar. Pistin dışına indirdik ama Allah'ım piste girmem lazım. Gir. Gir yoksa tekerlekler, evet piste girdik arkadaşlar. Oh be. Kazasız belasız uçağımızı indirdik arkadaşlar. Çok güzel bir sürüş.